Tarık Özdemir, Nişantaşı'ndaki malikanesinin mermer merdivenlerinde durmuş, karısı Nazlı'nın yatak odasında hazırlandığını izliyordu. Her sabah aynı ritüel, saçlarını o belli şekilde taraması, dudaklarına o belli rengi sürmesi, gözlerinde o belli bakışı yaratması. Mükemmeldi, çok mükemmeldi. Ama işte sorun da buydu. Hiç başınıza geldi mi, sevdiğiniz birinin aslında başka birinin gölgesi olduğunu fark etmek? Şu anda sizi dinlediğiniz şehirde de böyle hiç bitmemiş aşklar var mıdır acaba? Nazlı aynadaki yansımasını inceliyorken, Tarık onun her hareketinde başka birini görüyordu. Her gülümseyişinde 20 yıl önceki bir anıyı, her bakışında kaybettiği bir aşkın izini. Karısının güzelliği ona mutluluk vermek yerine sahip olamadığının acısını hatırlatıyordu. "Bugün erken toplantın var, değil mi?" Nazlı'nın sesi onu düşüncelerinden kopardı. 42 yaşındaki bu başarılı CEO için her gün aynı oyundu. Özdemir Tek'in başında şehrin en zengin adamlarından biri olarak herkesin gözünde mükemmel bir hayatı vardı. Ama gerçek şu ki Tarık Özdemir 3 yıldır evli olduğu kadını değil, o kadında gördüğü hayaleti seviyordu. "Evet, Levent'teki ofiste saat 9'da" diye cevapladı, gözlerini Nazlı'dan ayırmadan. Nazlı gülümsedi. O tanıdık, sıcak gülümseme. Aynısını 20 yıl önce başka biri de yapmıştı. Aynı şekilde dudağının sol köşesi hafifçe yukarı kalkıyor, aynı şekilde gözleri kısılıyordu. Cemre de böyle gülümserdi. İşte o isim. Cemre Yılmaz. İlk aşkı, ilk ve tek gerçek aşkı. 18 yaşlarında tanışmışlar, 4 yıl birlikte olmuşlar, sonra bir gün Cemre, "Farklı hayatlar istiyoruz Tarık" demişti. Sonra da kaybolmuştu. Evlenmiş, başka şehre taşınmış, hiç haber vermemişti. Tarık o günden beri Cemre'yi arıyordu. Her tanıştığı kadında onu, her aşık olduğu kişide onun izlerini. Ta ki Nazlı'yla karşılaştığı güne kadar. Genç, güzel, Cemre'ye çok benzeyen Nazlı. "Bu gece babam gelecek akşam yemeğine," dedi Nazlı son kez aynaya bakarak. "Biliyorsun o seni çok seviyor." Emir Özdemir gerçekten de Nazlı'yı çok seviyordu. Hatta oğlunun onu neden gerçekten sevemediğini de fark etmişti. 65 yaşındaki deneyimli iş adamı Tarık'ın gözlerindeki boşluğu görmüştü. Ama hiç konuşmamışlardı bu konuyu. Nazlı salona inerken Tarık cebindeki eski telefonuna dokundu. O telefonda sadece bir numara vardı. Cemre'nin eski numarası. Artık aktif değildi ama Tarık onu hiç silmemişti. Bazen geceleri o numarayı arıyordu, kapalı çıkma sesini dinliyordu. "Tarık," Nazlı'nın sesi merdivenlerden geliyordu. "Her şey yolunda mı?" "Evet canım, geliyorum." Ama içinden bir ses fısıldıyordu. "Hayır, hiçbir şey yolunda değil. Sen Cemre değilsin, hiçbir zaman olmayacaksın da."
Ve ben bu yalanı daha ne kadar sürdüreceğim? O sabah Teşvikiye Caddesi'ndeki evlerinden çıkarlarken Tarık bilmiyordu ki günün sonunda eski telefonu çalacak ve hayatı sonsuza dek değişecekti. Çünkü bazı geçmişler gömülmeyi reddeder. Nazlı koluna girip "Bu hikayelerimizin en güzelini yaşadığımızı düşünüyor musun?" diye sorduğunda Tarık sadece gülümsedi. Ama içinden şunu geçiriyordu. Hikaye mi? Bu sadece başkasının hikayesinin kötü bir kopyası. Siz de benzer deneyimler yaşadıysanız bu kanalın size çok şey katacağını düşünüyorum. Çünkü bugün anlatacağımız hikaye belki de hepimizin içinde sakladığı gizli gerçeklerden biri olacak. O gece Tarık rüyasında yine 22 yaşındaydı. Boğaziçi Üniversitesi'nin kampüsünde çınar ağaçlarının altında Cemre ile oturuyordu. Onun kahkahası rüzgarla karışıyor, saçları güneşte altın renginde parlıyordu. "Biliyor musun Tarık," diyordu rüyasındaki Cemre, "seninle olmak bana sonsuzluğu yaşatıyor." Ama sonra her zaman olduğu gibi sahne değişiyordu. Cemre ayağa kalkıyor, yüzünde üzgün bir ifadeyle "Ama sonsuzluk diye bir şey yok" deyip uzaklaşıyordu. Tarık onu durdurmaya çalışıyor ama ayakları sanki betondan yapılmış gibi hareket etmiyordu. Saat sabahın 6'sında terli bir şekilde uyandı. Yanında Nazlı huzurla uyuyordu. Yüzü çok masum görünüyordu uykuda. Tarık ona baktı ve yine o acı gerçekle yüzleşti. Nazlı güzeldi, zekiydi, onu seviyordu. Ama o Nazlı'yı asla Cemre'yi sevdiği gibi sevemeyecekti. Yavaşça yataktan kalktı ve çalışma odasına geçti. Duvardaki eski fotoğraflara baktı. Üniversite yıllarından kalma resimler. Cemre'nin olmadığı hiçbirini saklamadığını fark etti. Hepsinde o vardı, gülüyor, yaşıyor, var oluyordu. "Bu normal değil," diye mırıldandı kendi kendine. 42 yaşında bir adam 20 yıl önceki aşkını unutamaz mı? Ama unutamıyordu işte. Çünkü Cemre sadece bir aşk değildi. O, Tarık'ın tüm hayalleriydi, geleceğe dair planlarıydı, mutluluğun kendisiydi. Cemre gittiğinde Tarık'ın içinde dev bir boşluk kalmıştı. Ve o boşluğu doldurabilecek hiçbir şey bulamamıştı. Ta ki Nazlı'yla karşılaştığı güne kadar. 3 yıl önce Cihangir'deki bir sanato galerisinde tanışmışlardı. Nazlı ressam arkadaşının sergisini geziyordu. Tarık ise... Tarık aslında orada ne arıyordu? Ah evet, hatırladı. O gece de Cemre'yi düşünüyor, onu hatırlatan yerler arıyordu. Cemre sanatı severdi. Nazlı'yı ilk gördüğünde kalbi durmuştu. Aynı boy, aynı saç rengi, aynı zarif duruş. Hatta o gece giydiği yeşil elbise bile Cemre'nin en sevdiği rengiydi. "Siz de bu sanatçının eserlerini beğendiniz mi?" diye sormuştu Nazlı. O ses de çok benzemişti. Aynı ton, aynı melodi. Sanki Cemre geri dönmüştü. Tarık o akşam kendini Nazlı'ya kaptırmıştı.
Ama aslında kime kaptırmıştı? Nazlı'ya mı yoksa Nazlı'da gördüğü Cemre'ye mi? Şimdi sabahın erken saatlerinde çalışma odasında otururken bu sorunun cevabını biliyordu. Nazlı sadece bir araçtı. Cemre'ye ulaşmanın bir yoluydu. "Bu ona haksızlık," dedi yüksek sesle. "Nazlı bunu hak etmiyor." Ama duygular mantıklı değildi. Kalp istediğini istiyordu ve Tarık'ın kalbi hala Cemre için atıyordu. Kapı vuruldu. Nazlı içeri girdi, elinde iki fincan kahve. "Erken kalkmışsın," dedi ona bir fincan uzatırken. "Yine o rüyayı mı gördün?" Tarık şaşırdı. "Hangi rüya?" "Bilmiyorum ama bazen geceleri konuşuyorsun uyurken. Cemre diye bir isim söylüyorsun." Dünya Tarık'ın etrafında döndü. Nazlı biliyordu. En azından bir şeyler biliyordu. "Nazlı, ben... Şimdi konuşmamıza gerek yok," dedi Nazlı, elini onun omzuna koyarak. "Ama Tarık, beni sen mi seçtin yoksa ben kimim olabileceğimi mi seçtin?" Bu soru bir bıçak gibiydi. Doğrudan kalbine saplandı. Çünkü cevabı biliyordu ve Nazlı da biliyordu. Ben seni seviyorum Nazlı. Biliyor musun?" dedi Nazlı, pencerenin önüne geçerek boğaza bakarken. "Bazen aynada kendime baktığımda yabancı birini görüyorum. Senin beni sevmeni sağlayacak kişiyi görüyorum." Tarık ayağa kalktı, ona doğru yürüdü. Ama ne diyebilirdi, nasıl açıklayabilirdi bu karmaşık durumu? Nazlı, şimdi git işine, dedi Nazlı gülümseyerek. Ama bu gülümseme eskisi gibi değildi. Bu sefer acı vardı içinde. "Bu konuşmayı erteleyebiliriz ama sonsuza kadar erteleyemeyiz." Tarık ofise giderken bilmiyordu ki o gün her şeyi değiştirecek bir telefon alacaktı. Çünkü Cemre 20 yılın ardından geri dönmek üzereydi. Tarık Levent'teki ofisinde masasının başında oturmuş ekrandaki rakamları inceliyordu ama hiçbirini göremiyordu. Sabahki konuşma zihnini ele geçirmişti. Nazlı'nın o bakışı, o acı gülümsemesi ve en önemlisi o soru, beni ben mi seçtin yoksa ben ne olabileceğimi mi? Sekreterinin sesi interkomdan geldi. "Sayın Özdemir, size telefon var. Arayan kişi ismini söylemiyor ama çok ısrarcı." "Kimden olduğunu söyleyin bakalım Aylin." "Bilmiyorum efendim ama kadın sesi. Tarık'ın beni hatırlayacağını söylüyor." Tarık'ın kalbi hızlandı. O tanıdık his 20 yıldır beklediği an olabilir miydi? "Bağlayın." Telefonu aldığında öbür uçtan gelen ses sanki zamanı geriye çevirdi. "Merhaba Tarık." O ses. O lanet olası ses. 20 yıl geçmiş olmasına rağmen sanki dün konuşmuşlar gibiydi. "Cemre?" "Evet benim. Şaşırdın mı?" Şaşırmak mı? Tarık'ın hayatı an be an alt üst olmuştu. Elinde tuttuğu kalem masaya düştü. Sen nasıl, neredesin?" "İstanbul'a döndüm. Daha doğrusu dönmek zorunda kaldım. Boşandım Tarık." Bu kelimeler Tarık'ın beyninde yankılandı. Boşandım. Cemre boşanmıştı.
Demek ki artık özgürdü. Konuşabilir miyiz? Cemre'nin sesi eskisi kadar yumuşaktı ama içinde farklı bir kararlılık vardı. Çok şey değişti. Sen de değişmişsindir muhtemelen. Elbette konuşabiliriz. Nerede, yani nerede buluşalım? Lebiderya'yı hatırlıyor musun, eski yerinde Galata'da? Saat 18'de olur mu Lebiderya? Onların yeri. Gençliklerinde saatlerce oturup Haliç'i seyrettikleri, geleceği planladıkları yer. Tabii ki hatırlıyordu. Orada olurum. Telefon kapandığında Tarık sandalyesinde geriye yaslandı. Dünyası değişmişti. Cemre geri dönmüştü. Ama şimdi ne olacaktı? Nazlı ne olacaktı? O an kapısı açıldı ve babası Emir Özdemir içeri girdi. 65 yaşındaki deneyimli adam oğlunun yüzündeki ifadeyi hemen fark etti. Sorun mu var oğlum? Tarık babasına bakmaya cesaret edemiyordu. Emir Özdemir her zaman her şeyi anlayabilen bir adamdı. Baba, şöyle, eski bir arkadaşım aradı. Cemre mi? Tarık şok oldu. Nereden biliyorsun? Emir gülümsedi ama bu gülümseme neşeli değildi. Oğlum, senin Nazlı'yı neden evlendiğini biliyorum ve o kızın neden bazen üzgün göründüğünü de biliyorum. Cemre diye birini hiç unutamadığını da. Baba, dinle beni, dedi Emir masanın karşısına oturarak. Bazen geçmiş güzel görünür çünkü acıları unutmuşuzdur. Ama Cemre seni neden terk etmişti Tarık? Bunu hiç düşündün mü? Tarık cevap veremedi çünkü aslında hiç düşünmemişti. Sadece Cemre'yi kaybetmenin acısına odaklanmıştı. Nedenini sorgulamamıştı. O zamanlar genç ve çok duygusaldın. Her şeyi kontrol etmek istiyordun. Cemre'nin de hayatını, kararlarını, arkadaşlarını hatırlıyor musun? Tarık aniden hatırladı. Cemre'nin sürekli şikayet ettiği şeyler. Bana güvenmiyorsun Tarık derdi. Beni hapsetmeye çalışıyorsun. Ama baba, onu gerçekten seviyordum. Sevmek ve sahip olmak farklı şeyler oğlum. Sen onu seviyordun ama aynı zamanda ona sahip olmaya çalışıyordun. Cemre de özgürlüğünü seçti. Bu sözler Tarık'ı derinden sarstı. Peki ya şimdi Cemre ile buluşacaktı. Ne olmasını bekliyordu ki? Nazlı'yı gerçekten seviyor musun? Diye sordu babası. Ben bilmiyorum baba. Onda Cemre'yi gördüm hep. O zaman bu akşam Cemre ile konuşurken ona şunu sor. Seni gerçekten istiyor mu yoksa sadece eskisini mi hatırlıyor? Ve sen de kendine aynı soruyu sor. Emir ayağa kalktı, kapıya doğru yürürken döndü. Ve Tarık, eğer Cemre'yi gerçekten seviyorsan ona şansını ver. Ama Nazlı'ya da haksızlık etme. O kız senin yüzünden kendi kimliğini kaybediyor. Akşam yaklaştıkça Tarık daha da gerginleşiyordu. Eve döndüğünde Nazlı mutfakta yemek hazırlıyordu. Ona baktığında bu sefer farklı gözlerle gördü onu. Cemre değil, Nazlı olarak. Bu akşam dışarıda yemek yiyeceğim, dedi. Nazlı döndü, elindeki kaşığı bıraktı.
Kimle? Tarık tereddüt etti. Yalan söyleyebilirdi. Ama artık yeter, yalan söylemişti. Cemre ile. Nazlı'nın yüzü değişti. Ama şaşırmış görünmüyordu. Sanki bunu bekliyormuş gibiydi. Anlıyorum dedi sadece. Ve sonra, bilmiyorum Nazlı. Gerçekten bilmiyorum. Nazlı ona yaklaştı, yüzüne baktı. Tarık, git o buluşmaya. Ama şunu bil ki ben seni beklemeyeceğim. Çünkü artık kim olduğumu hatırlamaya başladım. Ve o kişi birinin gölgesi olmayı hak etmiyor. Tarık Lebiderya'ya doğru yola çıkarken hayatının en önemli akşamına gidiyordu. Ama hangi hayatına? Geçmişin hayatine mi, yoksa geleceğin hayatine mi? Lebiderya'nın terasına çıktığında onu hemen gördü. Köşedeki masada Haliç'e bakarak oturuyordu. 20 yıl sonra ama onu tanımamak imkansızdı. Cemre. Ama bu Cemre eskisi gibi değildi. Saçları daha kısa, giyimi daha ciddi, yüzünde artık o genç kızın masum ifadesi yoktu. Bunun yerine olgun bir kadının kendine güvenli bakışı vardı. Merhaba Tarık dedi onu görünce ayağa kalkmadan. Tarık masaya yaklaştı, kalbi göğsünde çılgınca atıyordu. Merhaba Cemre, oturdu, ona baktı. Hala güzeldi, evet, ama farklı türde bir güzellik, daha gerçek, daha kendisi. Çok değişmişsin dedi Tarık. Sen de daha olgun görünüyorsun, başarılı olmuşsun, duydum. Garip bir sessizlik oldu. 20 yıllık hasret ve binlerce kelime arasında sıkışıp kalmışlardı. Neden döndün diye sordu Tarık sonunda. Cemre gülümsedi ama bu gülümseme eskisinden çok farklıydı. Daha soğuk, daha hesaplı. Çünkü evliliğim bitti ve çünkü senden bir şey istiyorum. Bu sözler Tarık'ı şaşırttı. Beklediği romantik buluşma bu değildi. Ne istiyorsun? Para, çok para. Tarık sanki tokatlanmıştı. Ne? Eski kocam beni aldattı. Boşanma davası sırasında tüm mallarımı gasp etti. İstanbul'a 5 kuruşsuz döndüm. Senden yardım istiyorum. Cemre, ben elbette yardım ederim. Ne kadar lazım? 2 milyon lira. Tarık nefesini tuttu. Bu büyük bir paraydı ama onun için imkansız değildi. Tamam, dedi hemen. Veririm. Cemre ona baktı. Gözlerinde eski parıltı belirdi. Şartım var. Ne şartı? Eğer beni gerçekten istiyorsan karından boşan önce. Bu cümle havada asılı kaldı. Tarık ne diyeceğini bilemiyordu. Cemre, bu... Tarık, dedi Cemre, öne eğilerek. Sen beni 20 yıldır unuttun mu? Doğruyu söyle. Hayır, dedi Tarık fısıldar gibi. Hiç unutmadım. Ben de seni unutmadım. Evlendim çünkü hayata devam etmem gerekiyordu. Ama hep sen vardın içimde. Şimdi ikimiz de özgürüz. En azından sen öyle olabilirsin. Tarık'ın kafası karışmıştı. Bu konuşma çok hızlı gelişiyordu. Ama Nazlı'yı sevmiyorsun, dedi Cemre kesin bir tonla. Eğer sevseydin beni 20 yıldır unutamazdın. Doğru değil mi? Bu acı bir gerçekti. Tarık cevap veremedi.
Bak Tarık, dedi Cemre elini masanın üzerine koyarak. Ben artık genç romantik bir kız değilim. Yaşadığım şeyler beni değiştirdi. Ama seninle olan aşkımızın gerçek olduğunu da biliyorum. Şimdi bir şansımız daha var. Peki ya sen? Sen beni gerçekten mi istiyorsun yoksa sadece parayı mı? Cemre gülümsedi. Tabii ki parayı da istiyorum ama sadece onu değil. Tarık, sen gerçek aşkımın ne olduğunu biliyorsun. O genç kızın sana olan sevgisi gerçekti. Şimdi olgun bir kadın olarak sana diyorum ki o sevgi hala var. Tarık ona baktı. Bu gerçek miydi yoksa çok iyi planlanmış bir oyun mu? Sen beni tanımıyorsun, dedi Cemre. 20 yıl önce sevdiğin kızı tanıyorsun. Ben artık o değilim. Daha sert biri oldum, daha acımasız. Ama sana olan sevgim değişmedi. Cemre, ben karından boşan, dedi Cemre, gözlerini onun gözlerine dikerek. Benimle ol, geçmişimizi geri getirelim. Ama bu sefer daha akıllıca. Tarık'ın zihninde binlerce düşünce çarpışıyordu. 20 yıllık hasret, Nazlı'ya karşı hissettiği suçluluk, Cemre'nin değişmiş hali. Düşünmem lazım, dedi. Elbette, dedi Cemre ayağa kalkarak. Ama çok bekleme. Çünkü ben de eski sabırlı Cemre değilim artık. Giderken döndü. Bu arada Tarık, Nazlı'nın bana çok benzediğini duydum. Tesadüf mü acaba? Bu soru bir ok gibi saplandı Tarık'ın kalbine. Cemre gittikten sonra uzun süre orada oturdu kaldı. Ne yapacaktı şimdi? Siz olsaydınız ne yapardınız? Geçmişin aşkını mı seçerdiniz yoksa bugünün gerçeklerini mi? Eve döndüğünde Nazlı salonda bekliyordu. Elinde iki valiz vardı. Tarık kapıda dona kaldı. Nazlı'nın elindeki valizler hayatının ne kadar kırılgan olduğunu hatırlatıyordu ona. Nazlı, bu ne anlama geliyor? Nazlı ayağa kalktı. Yüzünde öfke yoktu, üzüntü de yoktu. Sadece derin bir kararlılık vardı. Sen Cemre ile konuşurken ben de kendimle konuştum, dedi sakin bir sesle. Ve sonunda doğru kararı verdim. Hangi karar? Gidiyorum Tarık. Bu evden, bu yaşamdan, bu yalanlardan. Tarık içeri girdi, kapıyı kapattı. Dünyası çöküyor gibiydi. Nazlı, lütfen, konuşalım önce. Konuştuk zaten, dedi Nazlı. 3 yıldır konuşuyoruz. Ama hiç dinlemedin beni çünkü benimle konuştuğunu sanıyordun ama aslında kafandaki Cemre'yle konuşuyordun. Bu sözler Tarık'ı derinden yaraladı çünkü doğruydu. Cemre ne dedi sana, diye sordu Nazlı. Tarık tereddüt etti. Yalan söyleyebilirdi ama artık yorulmuştu yalanlardan. Ondan boşanmamı istedi. Nazlı acı bir şekilde gülümsedi. Ve sen ne cevap verdin? Düşüneceğimi söyledim. Düşüneceksin, dedi Nazlı valizini kaldırarak. Çok güzel. Ben de düşünürken sana yardımcı olayım. Ben gidiyorum. Nazlı, dur. Tarık, bana şu soruya dürüst cevap ver. Beni gerçekten seviyor musun? Beni, Nazlı'yı, Cemre'nin bir kopyası olarak değil. Tarık'ın ağzından kelimeler çıkmıyordu.
Çünkü cevabı biliyordu ve o cevap acı veriyordu. "İşte cevabın bu," dedi Nazlı. Sessizliğin. Nazlı salona doğru yürürken Tarık arkasından koştu. "Sen benim hayatımın en güzel şeyisin," dedi. "Hayır," dedi Nazlı, dönerek ona baktı. "Ben senin hayatındaki en güzel yalanım ve artık bu yalana devam edemem." O anda kapı çalındı. Emir Özdemir içeri girdi, elinde bir dosya vardı. "Baba, şimdi sırası değil," dedi Tarık. "Tam da sırası," dedi Emir, dosyayı masanın üzerine koyarak. "Çünkü bu konuşmayı duydum ve size ikinize de bir şey göstermem gerekiyor." Dosyayı açtı. İçinde eski fotoğraflar, belgeler vardı. "Bu ne baba?" "Cemre'nin geçmişi. Özel dedektifle araştırdım." Nazlı ve Tarık şaşkınlıkla babaya baktılar. "Baba sen neden?" "Çünkü bu kadın tehlikeli ve oğlumun hayatını mahvetmesine izin veremem." Emir fotoğrafları masaya yaydı. "Cemre son 10 yılda 3 kez evlendi. Üçünde de zengin adamları kandırdı. Son kocası da senin gibi eski aşkıydı. Onu buldu, kandırdı, evlendirdi, boşandı. Adam iflas etti." Tarık fotoğraflara baktı. Cemre'nin farklı erkeklerle düğün resimleri. Hepsinde aynı gülümseme, aynı masum bakış. "Bu doğru olamaz," diye mırıldandı. "Çok doğru," dedi Emir. "Cemre Yılmaz artık Cemre Yılmaz değil. Adını değiştirmiş Cemre Erkan, Cemre Kaya, Cemre Demir, her evlendiğinde farklı bir kimlik." Nazlı dosyaya baktı, sonra Tarık'a baktı. "Görüyor musun?" dedi. "O bile gerçek değil. Sadece ben gerçeğim burada." "Ama sen gerçeği istemiyor musun?" Tarık kafası karışmış bir halde dosyayı inceliyordu. "Ama o beni sevdiğini söyledi." "Tabii ki söyledi," dedi Emir. "Çünkü bu onun işi. Seni kullanacak, sonra da kaybolacak. Tıpkı 20 yıl önce yaptığı gibi." "20 yıl önce ne oldu?" diye sordu Nazlı. Emir derin bir nefes aldı. "Cemre, Tarık'ı başka biri için terk etmişti. Daha zengin birini bulmuştu. Ama Tarık bunu hiç öğrenmedi. Çünkü ona gerçeği söylersem daha çok acı çekeceğini düşündüm." Bu açıklama odadaki havayı değiştirdi. Tarık sandalyeye çöktü. Bu doğru mu baba?" "Araştır istersen. O zamanki erkek arkadaşı şimdi büyük bir holding sahibi. Cemre onunla 2 yıl birlikte oldu. Sonra o da onu terk etti." Nazlı Tarık'ın yanına oturdu. "Anlıyor musun şimdi?" dedi yumuşak bir sesle. "Sen 20 yıldır bir hayalet peşinde koştun. Gerçek Cemre hiç var olmadı." Tarık ellerini yüzüne kapadı. "Ben ne yaptım? Seni nasıl bu kadar incittim?" "Çünkü gerçeği görmek istemiyordun," dedi Nazlı. "Ama şimdi görüyorsun." Emir ayağa kalktı. "Karar sizin çocuklar. Ama şunu bilin ki gerçek aşk geçmişte değil, bugün de yaşanır." Kapı çaldığında Tarık'ın telefonu da çalmaya başladı. Cemre'ydi. "Al," dedi Nazlı. "Son kez konuş onunla. Ama bu sefer gerçeği bil." Tarık telefonu açtığında Cemre'nin sesinde artık o yumuşaklık yoktu. "Kararını verdin mi? Çünkü başka tekliflerim de var." Ve o anda Tarık anladı.
Cemre hiç değişmemişti. Sadece artık maskesini takmıyordu. "Başka teklifler mi?" dedi Tarık telefona, sesi titreşiyordu. "Evet canım," dedi Cemre artık hiç çekinmeden. "Sen tek seçeneğim değilsin. Ankara'da da eski bir arkadaşım var. O da oldukça zengin." Nazlı ve Emir Tarık'ın yüzündeki ifade değişimini izliyorlardı. 20 yıllık rüya parça parça yıkılıyordu. "Cemre, sen beni gerçekten sevmiyorsun değil mi?" Öbür taraftan bir kahkaha geldi. Soğuk, hesaplı bir kahkaha. "Tarık, biz yetişkin insanlarız. Aşk masallarını geride bırakmanın zamanı gelmedi mi? Ben sana ihtiyacım olanı söyledim. Sen de karar ver. Peki ya 20 yıl önce? O zaman da yalan mıydı?" Cemre bir an sustu. Sonra derin bir nefes aldı. "20 yıl önce genç ve aptaldım, seni gerçekten seviyordum. Ama sonra anladım ki sevgi karnımı doyurmuyor. Sen beni hapsediyordun Tarık, her adımımı kontrol etmek istiyordun. Ben özgürlüğümü seçtim ve başka birini seçtin," dedi Tarık babasının verdiği bilgileri hatırlayarak. "Evet, daha iyi teklif veren birini ve doğru yapmışım. O sayede hayatı öğrendim." Bu sözler Tarık'ı derinden yaraladı ama aynı zamanda da özgürleştirdi. Çünkü artık gerçeği görüyordu. "Biliyorsun Cemre," dedi yavaşça, "haklısın. Ben seni hapsetmeye çalışıyordum çünkü kaybetmekten korkuyordum. İşte, anlıyorsun. Ama şimdi anlıyorum ki sen zaten kayıptın. Hiç var olmadın aslında. Ben kafamda yarattığım birini seviyordum." Cemre'nin sesi sertleşti. "Tarık, ne diyorsun? Gerçek Cemre'yi hiç tanımadım. Çünkü gerçek Cemre böyle biri. Soğuk, hesapçı, paraya düşkün. O genç kız sadece bir oyundu. Sen, hayır Cemre, dinle beni. 20 yıldır seni özlediğimi sanıyordum. Ama aslında özlediğim kendi gençliğimdi. Masum olduğum zamanları, aşkın gerçek olduğuna inandığım anları." Nazlı, Tarık'ın bu sözlerini şaşkınlıkla dinliyordu. Bu adam gerçekten değişiyordu. "Sen çok büyük bir hata yapıyorsun," dedi Cemre telefonda. "Hayır," dedi Tarık Nazlı'ya bakarak. "Çok büyük bir hata yaptım ama o hata 20 yıl önce başladı ve 3 yıl önce de devam etti ama şimdi bitiyor. 2 milyon lira Tarık, çok büyük para değil senin için. Doğru, büyük para değil ama sen buna değmiyorsun." Bu sözlerden sonra telefon kapandı. Tarık cihazı masanın üzerine bıraktı. Odada sessizlik vardı. Üç kişi de bu anın ağırlığını hissediyordu. "Peki şimdi ne olacak?" diye sordu Nazlı. Tarık ona döndü. İlk kez gerçekten ona bakıyordu, Nazlı'ya. Cemre'nin bir yansıması olarak değil. "Bilmiyorum," dedi dürüstçe. "Sana çok büyük haksızlık yaptım Nazlı. Seni başkasının yerine koydum. Bu affedilemez. Sen beni gerçekten gördün mü hiç?" diye sordu Nazlı. Tarık düşündü. Nazlı'nın sevdiği kitapları, müziği, hayalleri, hepsini Cemre ile kıyaslamıştı hep. "Hayır," dedi. "Göremedim ve bu benim suçum." Nazlı ayağa kalktı, valizini aldı.
Teşekkür ederim, en azından artık dürüst konuşuyorsun. Gitme, dedi Tarık. Neden? Çünkü seni tanımak istiyorum. Gerçek seni. Nazlı'yı. Nazlı durdu, ona baktı. Çok geç olabilir Tarık. Biliyorum ama denemek istiyorum. Eğer sen de istersen tabii. Emir köşedeki koltuğundan kalktı. Ben gideyim de siz konuşun, dedi. Kapıya doğru yürürken ekledi. Tarık, gerçek aşk sabır ister ve Nazlı, gerçek aşk affetmeyi de gerektirir. Ama bu sefer emin olun. Babası gittikten sonra Nazlı ve Tarık karşılıklı oturdular. Sana bir şey söyleyeyim, dedi Nazlı. Ben seni seviyordum, gerçekten seviyordum. Ama sen beni sevmediğini her gün hissettiriyordun. Nasıl? Benimle birlikteydin ama başka yerdeydin. Benimle konuşuyordun ama başkasını dinliyordun. Benimle sevişiyordun ama başkasını düşünüyordun. Bu sözler Tarık'ı paramparça etti. Özür dilerim. Özür yetmez Tarık. Ben kimim bilmek istiyorum. Sen beni kimim istiyorsun? Tarık ona baktı. Bu sefer gerçekten baktı. Bilmiyorum, dedi. Ama öğrenmek istiyorum. O anda kapı çaldı. Postacıydı. Cemre'den bir paket gelmişti. İçinde boşanma evrakları vardı ve bir not. Son şansın. Bu evrakları imzala. 2 milyon lirayı havale et. Yoksa başkasını bulacağım. Tarık paketi Nazlı'ya uzattı. Sen karar ver, dedi. Bu evrakları imzalayayım mı? Nazlı boşanma evraklarını eline aldı. Uzun uzun inceledi. Sonra Tarık'ın gözlerine baktı. Bu senin kararın olmalı, dedi sakin bir sesle. Ben senin yerine karar veremem. Tarık ayağa kalktı, pencereye doğru yürüdü. Dışarıda İstanbul'un ışıkları titriyordu. Bu şehirde kaç kişi onlar gibi yanlış aşkların peşinde koşuyordu acaba? Biliyorsun, dedi sırtı dönük. 20 yıldır kendime yalan söyledim. Cemre'yi idealleştirdim, onu mükemmel biri haline getirdim ama aslında onu hiç tanımamışım. Nazlı ayağa kalktı, ona yaklaştı. Ve beni tanıyor musun? Tarık döndü, ona baktı. Bu sefer gerçekten gördü onu. Nazlı'nın kendine özgü güzelliğini, Cemre'ye benzemediği yanlarını, kendi kişiliğini. Hayır, dedi dürüstçe. Seni de tanımıyorum ama çok istiyorum tanımayı. Neden? Çünkü bugün ilk kez gördüm kim olduğunu. Güçlü, onurlu, kendine saygısı olan bir kadınsın. Ve ben çok aptal bir adamım. Nazlı gülümsedi. Bu sefer gerçek bir gülümsemeydi. Evet, çok aptalsın, dedi. Ama belki de öğrenebilirsin. Tarık boşanma evraklarını aldı, yavaşça parçaladı. Bu evlilik bitti mi diye sordu Nazlı. Bilmiyorum, dedi Tarık. Ama yeniden başlayabilir miyiz sıfırdan? Nasıl yani? Tanışalım, gerçekten tanışalım. Senin sevdiğin şeyleri öğreneyim, hayallerini, korkularını ve sen de benimkileri öğren. Ama bu sefer gerçek halimizle. Nazlı düşündü. Bu çok zor olacak, dedi. Ben çok incindim Tarık. Biliyorum ve belki de beni hiç affetmeyeceksin. Hakkın da var ama en azından deneyebiliriz. O anda telefon çaldı. Cemre'ydi yine.
Tarık telefonu Nazlı'ya uzattı. "Sen cevap ver," dedi. Nazlı telefonu açtı. "Alo, Tarık'la konuşmak istiyorum," dedi Cemre sert bir sesle. "Tarık şu anda meşgul," dedi Nazlı. "Size bir mesajı var." "Hayır." "Ne hayırı? Her şeye hayır. Paranıza, teklifinize, oyunlarınıza. Tarık artık geçmişle değil, bugünle ilgileniyor." Cemre öfkelendi. "Sen kimsin ya? Ben Tarık'la konuşuyorum." "Ben Nazlı'yım," dedi sakin ama kararlı bir sesle. "Tarık'ın karısı ve artık gerçek karısı." Telefonu kapattı. Tarık ona hayretle baktı. "Bundan emin misin?" diye sordu. "Hayır," dedi Nazlı. "Hiç emin değilim ama denemeye değer olduğunu düşünüyorum." İkisi de birbirlerine baktılar. Bu sefer yabancı gibi değil, tanışmak isteyen iki insan gibi. "Peki," dedi Tarık. "Bana kendinden bahset. Gerçek sevdiğin şeyler neler?" Nazlı gülümsedi. "Caz müzik seviyorum. Sen hep klasik açıyordun çünkü Cemre'nin sevdiğini sanıyordun." "Doğru. Peki başka?" "Sabah erkenden sahilde yürüyüş yapmayı seviyorum. Sen hep geç kalkıyordun. Ben de erken kalkmayı seviyorum. Sadece seninle geç kalkıyordum çünkü ne yapacağımızı bilmiyordum." İkisi de güldüler. İlk kez birlikte gerçekten güldüler. "Bu garip," dedi Nazlı. "3 yıldır evliyiz ama sanki yeni tanışıyoruz." "Çünkü gerçekten yeni tanışıyoruz," dedi Tarık. O gece uzun uzun konuştular. Hayalleri, çocuklukları, korkuları hakkında. Tarık, Nazlı'nın ne kadar farklı biri olduğunu keşfetti. Daha güçlü, daha bağımsız, daha gerçek. Nazlı ise Tarık'ın sadece geçmişe takılı bir adam olmadığını gördü. Hassas, düşünceli ve aslında çok sevecen biriydi. "Sence bu işe yarayacak mı?" diye sordu Nazlı gece geç saatte. "Bilmiyorum," dedi Tarık. "Ama denemezsek hiç şansımız olmayacak." 3 ay sonra Lebi Derya'nın aynı terasında oturuyorlardı. Ama bu sefer ikisi de farklıydı. Tarık artık geçmişin gölgesinde yaşamıyordu. Nazlı da başkasının kopyası olmaya çalışmıyordu. "Cemre'den haber var mı?" diye sordu Nazlı. "Ankara'dan bir arkadaş aradı. Orada da aynı oyunu oynamış ama bu sefer yakalanmış. Şimdi dava var." "Üzüldün mü?" Tarık düşündü. "Hayır," dedi. "Çünkü artık anlıyorum ki Cemre asla var olmadı. O sadece benim hayal gücümün ürünüydü." "Peki ben?" diye sordu Nazlı gülerek. "Ben gerçek miyim?" Tarık onun elini tuttu. "Sen çok gerçeksin. Ve biliyor musun, gerçek olmak hayallerden çok daha güzel." İstanbul'un üzerinde güneş batarken iki kişi gerçek bir aşkın ne olduğunu öğreniyorlardı. Geçmişin gölgesinde değil, bugünün ışığında. Siz de hiç böyle bir durumla karşılaştınız mı? Geçmişin hayaliyle bugünün gerçeği arasında seçim yapmak zorunda kaldınız mı? Hangi şehirden bizi dinliyorsunuz ve sizce gerçek aşkın en önemli özelliği nedir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Çünkü bazen en güzel hikayeler sizin yaşadıklarınızdan çıkıyor. Ve unutmayın, her son aslında yeni bir başlangıçtır. Takıntının bedeli ağır olabilir ama gerçeği görmeyi öğrenmek her bedeli öder.